Arkadaşlar biz Toca Life World hikayesi yapacağız ama onu başta önce söyleyeyim, biz biraz oynamıştık, rol falan yapmıştık, oyun şey yapmıştık, o ev falan kurmuştuk. Neyse o zaman başlayalım.
<laughs>
Arkadaşlar bir son bir şey daha söyleyeceğim. Biz balkon <laughs> yaptırmıştık. Balkon gitmiş.
Neyse balkon gitsin, bir şey olmaz. Eminim.
Berkay.
Efendim kanka.
Hadi. Benim tuvaletim var. Tuvaletten çıkabilir misin?
Tamam.
Lan oğlum tuvalete giremedim. Heh, tamam. Tamam, ben tuvaletimi yapayım.
Ay acaba ne yapsam ya? Heh, şurada. Acaba şu ne ya? Bunu çok merak ediyorum. Allah Allah, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Allah abi!
Ne oldu?
Abi bir şey çalıştı.
Ne çalıştı? Gidemiyorum da ne büyük adımlar atıyorum da.
Dünyanın çekirdeği gitti.
Lan dünyanın çekirdeği ne alaka?
Neyse neyse.
Neyse.
Hadi.
<laughs>
Abi bundan bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz. Kapattık.
Tamam, bir şey olmadı.
Işığı açalım be. Güzel.
Evet ben de.
Ben gitar çalacağım. Niye bizim sadece?
Abi gel tatile gidiyoruz.
Bence bir ilk önce tatile gitmeyelim be. Ben bir şey fark ettim.
Ne?
Niye bizim sadece bir yerde lambamız var? Her yerde lamba olsun. Arkadaşlar biz bir mimar çağıracağız. O her yere lamba yapacak. Neyse ondan sonra devam edeceğiz.
Tak geldi. Bakın.
Her yerde lambamız var. <laughs> Şu an lamba çok komik ya.
Evet.
Neyse hadi. Tatile gidiyoruz. Eşyalarımızı alalım.
Da. Kıyafet yok.
Kıyafet mi yok? Böyle kıyafetle gideriz biz. Sıkıntı yok. Ha ben şu önemli bir tane kıyafetimiz var. Dur. Önemli bir tane kıyafetimiz var. Şunu al. Çantaya koy.
Onu koyalım.
Ben oğlum sana giydirdim.
Lan ben giydim. Lan ben yine giydim.
Şunu bir koy.
Bana neden giydiriyorsun?
Lan oğlum ben giydim bu sefer de.
En iyisi biz valizi yere koyup öyle yapalım.
Evet. Lan oğlum girmiyor bu.
Neyse bu girmiyor. Yarasa.
Yarasaya çok lazım korona için. <laughs>
Bekle bir de ağırlık şeyleri alalım. Orada ağırlık çalışırız.
Evet.
Da. <laughs> Nasıl alınıyor?
Evet.
Ha şu panterleri.
Evet.
Ha şu GTA 5'i de alalım.
Yogayı da alalım.
GTA 5 oyunu.
Evet. GTA 5.
Şunu da alalım.
Yatağa ihtiyacımız var.
<laughs>
Biz bir yatakları alalım. Yatakları alalım şuradan.
Lan biz gelmedik. Lan uçuyor bu.
Ne?
Yatak uçuyor.
Neyse.
Yatak uça uça bizim şeyimize girdi. Neyse. Bir tane daha yatağa ihtiyacımız var. Onu da alalım.
Abi güneş de senden izinsiz batmış.
Oğlum sen nasıl benden izinsiz batarsın?
Abi ne yapayım, uykum geldi. Yo.
Sen şurada yat, ben diğer şeyleri de toplayayım.
Sen bir de müfettişsin ya. O yüzden herkesi kovabiliyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Şu an sanki biraz çok mu doldurduk? Kapanmıyor çanta çünkü. Gitarı aldım yanlışlıkla. Hadi neyse gidelim biz.
Bence de biz gidelim.
Haydi başlayacağım. Ha, geldik sonunda.
Ayın başında.
Geldik sonunda.
Hı, geldik.
Şurada sosis yesin.
Bu arada abi ben buranın sahibiydim. Oraya gelmişiz.
Yo değilsin.
Değildim.
Değilsin evet. Arkadaşlar değil de burada olanlar arada bunun beyni gidiyor. Arkadaşlar da diyebilir.
Abi bir çıkar mısın?
Tamam. Arada bunun beyni falan gidebiliyor. Lan oğlum sen niye kapak kapalı? Kapak kapalı niye tuvalet yaptın? Lan oğlum gel şuraya.
Açık açık.
Açık mı eminsin mi? Emin açıkmış. Neyse ben elimi yıkayayım. Artık tuvaletim bitsin be.
Tamam bitti, ben de elimi yıkayayım.
Neyse ben burada satış yapayım. Satış yapmayayım ya da.
Bana zaten yok. Bana hiç gerek yok.
Bak şurada tatil evi ya burası. Burada hiç şey falan yok mu? Yes be işte. İşte düşündüğüm yer. Bizim valiz nerede kaldı? Biz valizi almadık.
Olamaz. Olamaz. Evde kaldı.
Valize gidip
Abi evde kaldı.
tekrar almamız lazım.
Ne?
Berkay sonunda geldik.
Evet kanka.
Tamam sen de gel şöyle. Ne istersin?
Kanka dondurma var mı ki?
Biz dondurma almadık ama burada dondurma varmış.
Neyse
Hangi külahta mı çubukta mı yoksa?
bana pop al, pop. Rengarenk pop.
Heh, tamam. Al.
Açayım kanka şöyle.
Yalaş.
Bak kanka çok güzelmiş.
Ben de o zaman şunu ben de Şimdi oğlum ne oluyor? Şu valizi bence bir yere koyalım. İçinden her şeyi çıkartalım. 10 kiloyu. Yogayı. Yani GTA 5'i, 15'i. Berkay. Ben yiyorum ya vallahi yemekleri gömçeriyorum.
Tamam. Bana da gömebilirsin. Ben de gömeyim en iyisi.
Tamam.
Oh, ben de patatesleri gömüyorum.
Kabıyla yiyorsun vallahi.
Evet.
Ben de tofu yiyeyim biraz.
Evet.
Tofu da nasıl bir şeymiş?
Evet kanka. O da nasıl bir şeymiş?
Ben de bilmiyorum ki ama tadı güzelmiş.
Bence de.
Ben de çizgi filmlerde görmüştüm. O ses neydi lan? Ha.
Bilmem.
Bir kılıç sesi geldi sanki. Şimdi de böyle bir ses geliyor. Ben bunu niye yemiyorum spagettiyi? Neyse. Hamburger yapıyorum kanka. Tavuk, et. Sosis.
Yangın zili çalıyor.
Sen nasıl yaşıyorsun lan? Bir dakika. Bir şey etle bir şey etle sosisi birleştirdim. Aa, bunu.
Lan oğlum nasıl?
O birleştirme oyunu oldu bu. Birleştirme oyunu oldu vallahi bu. Ben yiyeyim bunu. Sana da vermeyeceğim. Lan nasıl o? Ohohoho. Sen mi yiyeceksin bunu?
Evet. Ve birden bunun ağzından düşüyor ve bunun ağzına geliyor. Güzelmiş.
Ben de bebek maması yerim yani.
Niye sen benimkini aldın? Müfettiş şunu bir kov. Benim yediğim şeyi hamburger yedi.
Tamam. Pardon, siz müşteri misiniz?
Evet müşteriye.
Evet. Tamam o zaman gel buraya. Normalde seni kovardım ama sana ceza vereceğim. Şu fırının yanında bu tam full derece burada yanacaksın. Ya da şuraya koyabiliyorsam şuraya koyayım. Koyamıyorum. Fırında yanacaksın lan sen. Şurayı da arttırıyorum. Öf. Şu an fırının sıcaklığı bayağı arttı.
Ne oldu kanka, ne yaptın, ne ceza verdin?
<laughs> Onu yakıyorum şu an. Ölüyor.
Neden ki?
Çünkü o bana şey yaptı. Çünkü o bana şekil yaptı ve senin dondurmanı aldı.
Hatta hamburgerimi de aldı.
Evet. Lütfen bırakın.
Tam dedim.
Vallahi da ölmüş. Neyse hadi GTA 5 oynayalım.
Hadi gel. PlayStation'a takalım.
GTA 5'i fırına attım. GTA 5'i fırına attım.
Ve patlıyor.
Lan patlamadı fırın. Nereden geldi bu ses? Ağzınla mı yaptın sen? GTA 5'i fırında pişiremedik. Neyse buraya atalım.
Evet.
<laughs> GTA 5'i şu an çamaşır makinesi miydi? Bulaşık makinesinde yıkıyoruz. Bu yıkana dururken ben milkshake içeyim. Şunu içeyim. Ah. Şunu içeyim. Ah!
Kanka güzel geldi mi?
Ben içtim. Ha ha ha. İlk milkshake ama milkshake'in tadına bakamadım. Tabii ki bakamazsın. Çünkü ben bu evrenin tanrısıyım. Tanrısı mısın? Oğlum sen kime? Sen kim? Nasıl şekil yapıyorsun? Hadi kolaysa beni yen. Kafandan aşağı dökerim bunu. Dökemeden içtim. Beni öldüremezsin. Bal gibi de öldürürüm. Gel şuraya. Aç şunun kapağını. Gir şuraya. Abi donuyorum, içinde değilim ama donuyorum. Abi galiba obsidiyen olacağım.
Oğlum ne yaptın lan?
Tekrar söyle.
Abi obsidyen olunca daha güçlü olur.
Neyse öldürdüm en azından. Biz de içebiliriz artık istediğimiz gibi. Sen de iç. Ben de içeyim. Milkshake'le karnımızı doyurmayalım. Biraz spor yapalım ya.
Bence de.
Bir elimde neydi? Bir elimde bir elimde dumbbell, bir elimde 10 kilo ağırlık, çok güzel ağırlık kaldırırım. Neyse. Neyse yatak yapmıştık. Uyuyalım bari.
Bence de.
Uyuyalım şöyle, elimize ağırlıkları alalım.
Evet.
Gece uyurken kaldırırız herhalde. Neyse.
Kaldı.
Hadi gözlerimizi kapatalım. Gözlerimizi kapatalım.
Evet, dolabın altında kaldım. Ve birinci gün biter. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir size.
Bence de inşallah beğenmişsinizdir.
Evet, şu an size baya güzel bir hikaye oluşturmaya çalıştık. Arkadaşlar bir de arkada Vanos D'de 5 sesi gelebiliyor. Talha oynuyor.
Evet, ben o oynarken öyle seslendiriyordum.
Evet. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun.
Yani kusura bak.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Bir de son bir kere şunu koyayım. Neyse, bir şey olmuyormuş.
Sağlıkla kalın.
Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Allah'ım, yanlışlıkla videoyu bitirdim. Bitirdim değil, durdurdum. Oğlum niye videoyu bitirmek yerine sürekli durduruyorum? Neyse, bay bay.